Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı yedi ve yedinin katları artı dört ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. İki model üzerinden anlatım yapacağım. Yani yedi yedi artı dört ilmek. Şimdi e, anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için ilmekleri arka yüzden bir sıra ters ördüm. Birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana alıp bir, iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu dört ilmeğe, pardon beş ilmeğe yedi ve katları üzerine kuruyorduk modelimizi. İkisini ters ördüm. Modeli kuracağım. Öncelikle ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. İkinci ilmeği başa alacağım. İkinci ilmeğimi başa aldım ve ilmeklerimi tek tek düz olarak ördüm. İki ilmeğim şöyle ortadakini tek olarak düz ördüm. üç. Aynı işlemi bir de burada uygulayacağım. Bu sefer arkadan ilmeği alıyorum. Bu ilmeğimi de şöyle sola doğru açıyorum. Ve ilmeklerimi yine tek tek düz örüyorum. Burası bir model. İpi benden yana aldım. Bir modelle diğer modelin arası için iki ilmek ters ördüm. Tekrar e, ilmeklerin yerlerini değiştireceğim. Önden alıyorum ikinci ilmeğimi. Sağa doğru. Şöyle sağa doğru açıyorum ilmeğimi. Ve düz olarak ördüm. Diğer ilmeğimi de düz olarak ördüm. İki ilmeğim. Ortadaki ilmeği de tek olarak düz ördükten sonra diğer iki ilmeği şöyle arkadan alıyorum birini. Dördüncü ilmeği sola doğru açıyoruz çünkü. İlmeklerin yerlerini değiştirdikten sonra tek tek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir, iki ilmeğim ters, <clears throat> kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya alıp iki ilmeğim düz, İpi benden yana aldım. beş ilmek ters. Yani arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum.
İki ilmek düz, İpi benden yana alıp kenar ilmeğini ters ördüm ve sıramı tamamladım. İkinci sıramızdı bu. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana alıp iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar beş düz ilmeğimdeyim. Birincisini şöyle düz olarak ördüm. Daha sonra şu üçünü birlikte toplayacağım ama ortadakini başa almam gerekiyor. Soldan girerek çevirip bu iki ilmeği sağ şişime taktım. Ortadaki ilmek başa gelmiş oldu. Ardından bu üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha ördüm ve çıkardım. Tekrar üç ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Kalan düz ilmeği de düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp bir, iki ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar beş düz ilmeğimin birincisini tek olarak düz ördüm. Ardından e, ikinci, üçüncü ve dördüncü ilmeğimin üçünü birlikte toplayacağım ama ortadakini başa almam gerekiyor. Soldan girerek bu iki ilmeği sağ şişime alıp çevirip tekrar sol şişime takıyorum ve arkasındaki ilmekle birlikte, yani üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha ördüm ve çıkardım. Kalan düz ilmeği düz ördüm. İpi benden yana alıp iki ilmeğim ters, kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve son sıradayım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Modelimiz dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Evet, modeli bir kez kurdum. Ee, dediğim gibi şu anda kendini belli etmiyor model. İlerledikçe anlaşılacak. Onun için bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana alıp bir, iki ilmek ters ördüm. Şimdi yine beş düz ilmeğimdeyim. Yine ilmeklerin yerlerini değiştireceğim. İkinci ilmeği önden alıyorum. Sağa doğru açıyorum bu ilmeği.
Ve yerlerini değiştirdiğim ilmeklerimi tek tek düz ördüm. Ortadaki ilmeği de yine düz örüyorum. Kalan iki ilmeği yine yerlerini değiştireceğim. Dördüncü ilmeği sola doğru açacağım. Arkadan beşinci ilmeği alıyorum ve bu şekilde ilmeklerimin yerlerini değiştirdikten sonra tek tek düz örüyorum. Şimdi bu modelden sonra modelimiz kendini belli edecek zaten. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar burada ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeği önden aldım. Yani başa aldım ikinci ilmeği. Ardından iki ilmeğimi tek tek düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi de yine düz ördükten sonra kalan iki ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Arkadan alıyorum bu sefer dördüncü ilmeği sola doğru açıyorum çünkü. Ve yerlerini değiştirdiğim ilmeklerimi yine tek tek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir, iki ilmeğim ters, kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamladım. İkinci modelin birinci sırasıydı bu. İkinci sıra arka yüzdeyim. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Ben sırayı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden ikinci sırayı tamamladım. Bakın modelimiz e, şimdiden kendini gösterdi artık. Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana alıp iki ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. beş düz ilmeğimin birincisini düz ördüm. Ardından bu üçünü birlikte toplayacağım. Ortadakini başa alacağım. Soldan girerek ikinci ve e, burada ikinci ve üçüncü ilmeği şöyle soldan girerek sağ şişimi aldım. Çevirip sol şişime taktım. Ardından üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım ve üç ilmeğimin üçünü birlikte tekrar ördüm. Kalan düz ilmeği tek olarak düz ördüm. İpi benden yana alıp bir, iki ilmeğim ters, ipimi arkaya aldım. Yine burada e, birinci ilmeğimi tek olarak düz ördüm. Ardından bu üçlü ilmeği birlikte toplayacağım. Ortadakini başa alacağım. Soldan girerek bu şekilde ilmeklerimi sağ şişime aldım. Çevirip sol şişe takınca ortadaki başa gelmiş oldu. Daha sonra bu üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıkardık. Kalan düz ilmeği düz örüp iki ilmeğim ters, kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve son sıradayım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bu sırayla birlikte modelimizi iki kez kurmuş oluyoruz. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modelimiz anlaşılır oldu zaten. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size.
Kenar ilmeğimi ters örüp sıramı tamamladım. Evet, bakın modelimiz anlaşıldı zaten. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe ve de üst üste gelince bu şekilde duruyor. Şöyle daha yakın göstereyim size. Modelin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Yapılışı gayet kolay ve de hızlı ilerliyor modelimiz. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk atkı berilerinde, hırkalarında, süeterlerinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.